Lütfen ya. 3 kill ne ya?
Alan güçtür oğlum.
Flash yok mu oğlum?
Girmeyelim abi.
Ya amına kodumun flash yok mu diyorum ya.
Ninja ninja ninja.
AFK.
Armor almıyorsunuz, parayı biriktiriyorsunuz amına koyayım.
Ninja'da.
Onda var ha. Biri sudan atladı.
Majiş. AFK.
Ne?
Kanki
Amına koyayım. Koş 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 koş.
ninja ninja.
Nice. Lan suda mı acaba bilmiyorum ki.
Suyla şey bak.
Lan bir main geldi.
Kaç canı vardı Erdem?
Benim mi? Benim 72 canım var canım.
Ha.
Ben demeç yemedim.
Tamam tamam. Tamam.
Ben o sıra.